Bildiğiniz üzere Antalyaspor'da Alex de Souza ile yollar ayrıldı. Alex de Souza sonrası en büyük aday ise Emre Belözoğlu. Bugün sizlerle beraber Emre Belözoğlu ile Antalyaspor rebuild yapacağız. O zaman videomuza geçelim. Evet, işte karşınızda Emre Belözoğlu, yeni Antalyaspor'un hocası. Bakalım Emre Belözoğlu ile nasıl işler yapacağız? Görelim. Evet, bu kesinlikle bir reklam değil. Melvoro Patch yamasını kullandığım için birçok oyuncunun gerçek yüzü, gerçek kadrosu, o teknik direktörün yüzü var ve bu oyunu daha ilgi çekici yapıyor bizim için. Şimdi bildiğiniz üzere Alex'e gidiyordu ancak Trabzonspor'dan beş gol yediği için zaten Alex de Souza'yı göndermek için bir fırsat bekliyordu. O da fırsat da geldi. Ki Alex de Souza'nın önünde gayet önünde başarılı bir yollar ve belki Alex'le daha iyi kariyerler yapabiliriz. Burada Alex'in daha yüzü var oyunda. Neyse, evet, şu an gördüğümüz kadarıyla Antalyaspor'un kadrosu bu halde. Gayet fena bir kadrosu yok Antalyaspor'un, ancak ben Emre Belözoğlu ile bayağı bir yenilik yapacağım. Daha çok Emre Belözoğlu'nun tarzı. Alo, ben Emre abin mimini hatırlarsınız belki. Arayacağız. Takımın abilerini, takımın en iyilerini bulmak için takıma getireceğiz. Ve Antalyaspor'u bu kötü durumdan kurtarıp daha iyi seviyelere çıkarmamız lazım. O zaman videomuza geçelim. Ben oyuncuları transfer listesine ekleyip geleyim. Evet, ben birçok, hatta neredeyse tüm takımı transfer listesine ekledim. Çünkü yani takım tam istediğim formda değil. Çok az yetmiş oyuncu var. Ya takımın hepsi yaşlı. Yani Alex'in bu takımda zor oynatması doğaldı. Bakalım Emre Belözoğlu istediği o Süper Lig şampiyonluğunu alabilecek mi? iki bin yirmi birde ucu ucuna kaçırmıştı. Sivasspor maçını yenseydi belki kazanırdı fakat bugün ise Antalyaspor bakalım Emre Belözoğlu şampiyon yapabilecek mi? Hedefimiz en az bir şampiyonluk, bir tane Ziraat Kupası, bir tane de Süper Kupa kazanmak. Bir ihtimalle Avrupa'ya gidip iyi işler yapmaya çalışmak. O zaman transfer listesini hazırlayayım, geleyim ben. Bu arada beş milyon euromuz varmış. Fena değil ama bakalım yavaş yavaş ekleyeceğiz. Oyuncuları satacağız ve transferlerimizi yapacağız. Evet, ben transfer listesini hazırladım. Bakalım oyuncularımıza teklif gelirse satacağız ve daha iyilerini alacağız. Şimdilik iki üç tane serbest oyuncu almayı planlıyorum. En azından idareten Ryan Kent, Berkay Vardar, Olgay Ali Arslan ve Keylor Navas. Bunlar tam yani dönem sonuna gelmiş. Berkay Vardar'ın hikayesini biliyorsunuz zaten. Ryan Kent fazla gitmek istemedi. O yüzden ayarlayacağız bir şeyler bakalım. Ryan Kent Antalyaspor'da. Hop, forma da yakıştı ha Kent'e. Ya şimdi Kent'i anlamak lazım. Kent farklı bir çocuk.
Şimdi Emenike'yi tanımak lazım. Emenike aslında e, kalbi temiz bir çocuk, iyi bir çocuk.
Ve ikinci transferimiz ise Keylor Navas ismi oldu.
Yani gayet yaşına göre oynayabilecek hala. Birçok takımda şampiyonluklar kazandı. Birçok takım demeyelim de Paris ve Real Madrid'de inanılmaz oynadı. Ancak Real Madrid Courtois'yı aldı. Paris Saint-Germain Donnarumma'yı aldı. Keylor Navas da garibim arkada kaldı. Kesinlikle arkada kalmayacak bir oyunculardan biri Keylor Navas da. Evet, ilerleyelim bakalım hangi oyuncularımıza teklif gelecek. Onları satalım, görelim. Evet, Larsson Trabzonspor yok. Milisovic'miş. Milisovic Trabzonspor'a. Larsson'la da Trabzon'dan teklif gelmişti. Onu da sattım da. Bakalım kabul etti mi? Ee, Harun Toprak da yolcu. Bilmediğim bir takıma. <laughs> Yani hiç bilmiyorum. E, Larsson da gitti. iki milyon euro karşılığında fena paraya satmadık Larsson'u. Geçelim. İlerleyelim bakalım. Evet, yine bir dört tane teklifimiz var. Satalım. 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 Yani birçok oyuncu satmam lazım ki en azından kulübe para girmesi lazım. Biz de en azından şey yapalım. Az çok toparlayalım. Bu hazırlık kupasını fazla önemsemiyorum. Evet, bir adam daha gitti. Galic gitti. Yani Antalyaspor'un bu maçlarını da fazla iz-, izlemediğim için adamları yorumlayamıyorum. Hiç kimseyi bilmiyorum çünkü. Evet, bayağı bir teklif gelmiş. Satalım gitsin. Forvet kısmında çok sağlam bir transfer. Yani şu anki Süper Lig'in gol canavarı Piotek'le anlaştık. Evet, Piotek ba-, gayet iyi. Bizi iki senede olsa bayağı götürür. yirmi bin euro yeter ya. Ve Piotek'le de anlaştık. Evet, şu an Cengiz Ünder'e paramız yetmediği için normal bir kiralama teklifi götüreceğiz. iki senelik de olsa sağ kanada Cengiz hamlesi gayet iyi olur. Bakalım Cengiz gelecek mi? Nafile. Evet, Cengiz Ünder iki yıllığına kiraladık. Bakalım nasıl bir etki gösterecek. Artık Cengiz Antalyaspor'da da performans yapamazsa Cengiz'in ömrü bitmiştir demek. Ve Tolga Arslan da Antalyaspor'da. Evet, bir Antalyaspor için resmen bir yıldız transfer seviyesinde o. Onun adı Diego Rossi.
Deveye sormuşlar neden boynun eğri kardeş demiş.
Şöyle bir beş milyonluk teklif sunalım. dokuz yüz. Eh, hocam siz ne yaptınız be? altı. Rossi altı bile etmez de. altı milyon hadi bakayım. Ve piyasa değerinin altına Diego Rossi ismini alıyoruz. Diego Rossi. Şöyle bir on bin euro karşılığında anlaşırız. <laughs> Şerefsiz.
Sormak istediğim soru şu: Diego Rossi bir terör örgütü müdür?
Güzel soru. Bizim programda bu herkese sorulur. Üstünüze alınmayın. Buyurunuz beyefendi. Bitirdiniz mi sorunuzu?
Rossi geri Türkiye'ye gelmemek için, çünkü Türkiye'ye gelirse <laughs> tutuklanacak, sarı torbaya konulacak.
Evet, şöyle bir kadromuzu düzenleyelim. Yani Cengiz, ee, Tolga, Tolgay dedim, Tolga, Tolga Arslan, başka başka Keylor Navas var. Şimdi de kadro fena değil. Bir, şu defans hattını komple değiştireceğiz. Bir de şu orta sahayı değiştireceğiz. Bir de o ofansif orta sahayı değiştirdik mi tamam. Biz bu sezonu bitiririz. Seneyi bitiririz. Evet, serbestlerden bulduğum çok iyi bir adam Joao Vitor. Çok fena bir transfer. Tam defansta etkili. Cuk diye oturacak. Evet, Diego Rossi için yeniden gidiyoruz bakalım. Bu sefer inşallah alabiliriz. altı milyon altı yedi yüz. Hocam daha yine yani anlaşma yapmıştık. Bir altı milyon. altı iki yüz tamam. altıya indirdik biz bunu. Diego Rossi ile anlaşalım. Bu sefer on iki vereceğim bakalım. İnşallah kalkıp gitmezsin. on dört milyon hadi anlaştık. Diego Rossi Antalyaspor'da. Bir diğer, bir diğer transferim ise Berkay Özcan olacak. Kesinlikle çok iyi bir adam. Emre Belözoğlu'nun da eski öğrencilerinden biri. Bakalım anlaşabilecek miyiz Çağdaş Atan'la. iki yedi yüz anlaştık. Ve Berkay Özcan da Antalyaspor'da. Evet, ben bu arada Antalyaspor'a aklımdaki taktik kesinlikle kanat ya da orta saha oyunu oynatmak. Bakalım nasıl bir oyun oynatacağız Antalyaspor'a. Bakalım Kent'i şöyle sola atsak. Forvet'i Samudio, Townsend yerine Rossi. Defans hattını değiştirmem lazım. Hiç fena değil defans hattı da. Biz forvet bir iki tane de stoper ihtiyacımız var şu an. Oo, Mauro Icardi Chelsea'ye gitmiş. Vay anasını ya. İlginç, otuz sekiz milyon euro karşılığında. Ya bir şey diyeyim mi? Samatta'ya ben fırsat vereceğim ya. Fener'de olmadı. Emre Belözoğlu dedi ki o, bu adam otuz gol atacak. Siz merak etmeyin dedi. Bizim hayal, hayallerimizle oynadı. Bakalım. Transfer edeceğiz. Ve Samatta da Coca-Cola sponsorluğunda Antalyaspor'da. Neydi be? Şu adam neydi amına koyayım ya? Adam gol atamıyordu ya. Evet, defansa harbi stoper getirmeye çalışacağız bakalım gelebilirse. O da. Tavsen'de verelim. Üstüne de üç milyon euro. Mis gibi. üç beş yüz. Hocam adamın maaşı var. üç yirmi. Çok güzel oldu. Şöyle bir yirmi bin euro karşılığında da anlaşalım.
Adanaspor'un kötü gidişinden dolayı Gravillon da bizde. Antalyaspor'da. Tavsiye verdik. Evet, bir stoper ihtiyacımız kaldı. Onu da Kelvin'le şimdi idareten. Ha, takım fena değil. Bakalım sezon sonuna gidelim. Evet, bu arada ilerlerken ufak bir hatırlatmada bulunacağım. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayalım. Arka plan değişti, evet. Çünkü uzun süredir bir taşınma işiyle uğraşıyordum. En sonunda taşınabildim sonunda. Bakalım daha sık videolar getirmeye çalışacağım. Hayırlısıyla gönlümüz açık olsun, yolumuz açık olsun. Bir hatırlatmada daha bulunacağım. Kardeş kanallarımızdan biri olan Bir Oyun T V'de inanılmaz bir çekiliş var. iki bin aboneye ulaşırsanız F C yirmi beş oyununu sizlere çekilişle dağıtıyoruz. Gidip oradaki yeni başlayacak seriye ve İnstagram adresine giderseniz orada çekiliş şartlarını görürsünüz. Diyeceğim bu kadar, yani başka bir şey demeyeceğim. Bir Oyun T V'ye de abone olmayı unutmayın dostlar. Kanallar kısmından ya da en sayfaya girin, en aşağı kaydırın, orada Bir Oyun T V bulacaksınız. Bakın ben size kesinlikle de skoru göstermiyorum. Heyecan olsun. Yan tarafa bakmayın. Yan tarafta da zaten fazla gözükmüyor skor. Bakalım sezon sonunda nasıl bir sonuç olacak. Hadi bakalım. Bu arada ben bu videoyu çekerken aradaki maçı <laughs> gördüğünüz arkadaşlar Galatasaray maçı. Ben bu videoyu çekerken Emre Belözoğlu da Antalyaspor ile anlaşmış. Bakalım Emre, Emre Belözoğlu sizce Antalyaspor'u toparlayabilecek mi? Bakalım sizce Emre Belözoğlu ne yapacak? Ankaragücü'ndeki gibi takımı küme düşürecek ama büyük takımlara karşı iyi oynayıp kafamı sallayacak, yoksa Başakşehir'deki gibi önüne odaklanacak ya da Fenerbahçe'deki gibi Fenerbahçe'deki gibi son maçta şampiyonluğu kaybedecek mi? Bakalım görelim Emre Belözoğlu için nasıl bir serüven alacak. Ya ben kesinlikle Alex'in kalmasını istiyordum da yani olmadı be. Ya kalamadı. Olsun. Bakalım Emre Belözoğlu Antalyaspor'da ne yapacak? Sezon sonuna da geldik sayılır. Bakalım sizce Emre Belözoğlu nasıl bir performans gösterdi? Kesinlikle ben de bakmadım. Yani kamerayı buraya koydum. O B S üzerinden size izli-, burayı izledim sadece. Bakalım tahminimce nasıl bir fikstür gösterdik. Bakalım. Evet. Bakalım önce gol kralı En-Nesyri olmuş. İlginç. Bakalım şampiyon Antalyaspor Emre Belözoğlu. İlk inanılmaz bir şeyle şampiyonluğu kaptı. Hiç bak. Aa dur. Trabzonspor maçı mı var? Dur. Haydi. Aa. He? Trabzonspor maçı ne alaka?
Oğlum ne alaka lan? Gözükmüyor ki takvimde. Mayıs. He, ay. Çok kritik bir maç. Bakalım. O Makkolar kalmış. Abi inanılmaz bir şey. Antalyaspor'la şampiyon olduk. Tabii olabildiysek. Trabzon'u yeni, yenebilirsek. Şu an Beşiktaş şampiyonluğun adayı. Bakalım. Bu maçı sizlerle beraber simüle edelim. Ben gözümü kapattım. Açtım. Ama ben videonun başında ne dedim? Ben videonun başında ne dedim? Fenerbahçe'deki gibi son maçta şampiyonluğu kaybedecek demedim mi? Fenerbahçe'deki gibi. Fenerbahçe'deki gibi son maçta şampiyonluğu kaybedecek mi? Bakalım görelim Emre Belözoğlu için nasıl bir serüven alacak. Ama inanılmaz, cidden inanılmaz bir şekilde yani ikinci bitirdik. İnanılmaz. Ben bu bölümü bayağı bir başarılı sayarım. Bakalım yeni sezonda nasıl bir şey gösterecek ki Antalyaspor'la şampiyonluğu girmek, ikinci olmak inanılmaz bir şey.
Bugün kazanmış olsaydık şampiyon bizdik diye düşünüyorum. Üzgünüm, çok üzgünüm. Ee...
Bakalım ama cidden dur, Ziraat'ı Fenerbahçe kazanmış de doğru. Avrupa Ligi Tottenham, Şampiyonlar Ligi Barcelona, Konferans Ligi Vitória. Öh, bayağı sürpriz yaşanmış ki özellikle Antalya ile de bayağı bir sürpriz yaşadık. İlginç yani değişik bir <laughs> şey oldu, ilk sezon oldu. Bakalım şöyle bir istatistiklere bakalım. Piatek yirmi üç gol. Ben bu adama güveniyordum. Cengiz Ünder, abu biz kesinlikle Cengiz'in bonservisini almamız lazım. on beşe on dört oynamış. Rossi on üç altı. Samatta bu adama güvenecektik abi. Bu adama güvendik. <laughs> on gol attı en azından. Vitor bile bayağı atmış. Berkay Özcan fena değil. Gravillon yani Navas fena değil vallahi. Ryan Kent gene burada da olmadı. Satacağız.
Özellikle bazı bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor. Hayatın gerçeği bu.
Bakalım. İkinci sezonumuzda Antalyaspor ile ne yapacağız? Yani gayet şaşırdım. Avrupa'da Şampiyonlar Ligi önlemesi oynayacağız. Bakalım hayırlısı. Evet, evet yeni sezonumuza geçtik. Önceki sezonda Emre Belözoğlu ucundan da olsa şampiyonluğu kaçırdı Antalyaspor ile. Ancak bakalım bu sene Emre Belözoğlu ile Antalyaspor'u şampiyon yapmaya çalışacağız ve Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Ona göre bir para geldi. Kesinlikle Cengiz Ünder'in bonservisini alacağım. Yeni transferler yapacağım. Bu üçlü sistem gayet iyiymiş. Bir stopere ihtiyacımız var. Bakalım birkaç mevkiye de ihtiyacımız var.
Evet, gene listemizi düzenledim. Bayağı bir oyuncuya teklif götüreceğiz. Cengiz'in bonservisini almaya çalışacağız gene. Bakalım nasıl bir ilerleyiş göstereceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde olduğumuz için bayağı bir oyuncuya teklif götüreceğim bakalım. Ya fazla süre kaybetmek için şey yapacağım. Hızlı göndereceğim de teklifleri. Evet, Silas, eğer Cengiz'in bonservisini alamazsak arkada yedek olarak durursun. Çok iyi bir oyuncu. Belki forvet de oynatabilirim. Ama oynamayabilir, bir bakalım. Ve Gökhan Akkan yedek kaleci olarak ihtiyacımız vardı. En azından yetmişlik kaleci fena değil. Yani Muhammed Kamara, o da bayağı sağlam güçlü oyunculardan biri. Ryan Kent yedi milyon euro karşılığında Heidenheim'da. Buyurun beleş sizin olsun. Bedava. Ve Philippe Coutinho otuz bin euro karşılığında Antalyaspor'da. Gayet o da iyi bir transfer. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Rossi'yi sol kanada atabilirim. Bir ihtimal. Şunu çıkar ya. Diego Rossi de el... Oy, Jorge Jesus'un yanına Diego Rossi'yi gönderdik. Baba oğul kavuştu. Okan Hoca bu sefer parayla geldik sana. on iki milyon euro. Ne güzel hocam. Siz niye on iki sekiz yüz istiyorsunuz madem? Niye on dört istediniz yarım saattir? Evet, Gabriel Paulista ve Batshuayi transferleriyle fena bir transfer dönemi geçirmedik gibi. Serbestlerden de bayağı adam aldık. Ama şunu şöyle bir yapalım. Silas'ı yerine Batshuayi'yi orta sahaya. Aa, şöyle bir şey yapacağız. Mevki değiştireceğiz bayağı. Bakalım. Şöyle gelişim planları da gayet iyi.
Yeter, verelim.
Kadro kurduğumuzu düşünüyorum. Bakalım. Elimizde daha dört milyon var ama gerek yok. Şöyle bir Ocak ayına ilerleyelim. Heh. Evet, Ocak bire gelmişiz ve gördüğüm kadarıyla Avrupa Ligi'ne düşmüşüz. Olabilir, sıkıntı yok. Bakalım. İlerleyelim. İkinciyiz. Fener'le aramızda. Fener'le aramızda dört puan var. Beşiktaş'la da aramızda dört puan var. Gayet iyi. Bakalım Avrupa Ligi'ne düşmüşüz. Orada ne yaptık bakalım. Ne durumdayız? UEFA Avrupa Ligi'nde on dördüncüyüz. Fena değil. Önümüzde iki tane ortalama bir rakip var. Arsenal yirmi dördüncü vay anasını. Bakalım oyuncularımız ne yapmış. Ara transferde yapabilirsem bir iki transfer falan yapmaya çalışacağım. Giden oyuncular yerine bayağı bir giden olmuş. Yedek lazım. Cengiz var.
Orta sahaya yani fena değiliz gene. Navas da öyle hayvan gibi düşmemiş. Oyuncuların pozisyonlarını verelim bakalım. Hacı bizi şampiyon yapabilecek tek adam varsa kalecidir. O kaleciyi de bakalım nereden bulacağız. Yani gol yemeyecek ki en azından biz de şey olsun. Ve o adamı da bulduk be. beş milyonu Bono'yu alabileceğiz. seksen dört gen otuz yaşında ama yaparsa bizi Bono şampiyon yapar. Şamp- Avrupa Lig kupası da kazandırır. altı milyon çok güzel. elli bin euro verelim ve Bono'yla da anlaştık. Bono Antalyaspor'da. Evet, kesinlikle göstermiyoruz. Bizim totemimiz budur arkadaş. Geçen sene hiç göstermedim. Ben de bakmadım. İlerledi ve şampiyonluğu ucu ucuna kaçırdık. Bakalım inşallah bu sefer kaçırmaz Emre Belözoğlu. Eğer kaçırırsa Emre Belözoğlu oyunda kovuluyor. Öyle bir senaryoda ilerliyoruz. Evet, bakalım sezonun sonuna geldik ve nasıl bir performans gösterdik. Son Trabzonspor maçı da oynansın. Trabzonspor maçı vardı. İnşallah bu sene şampiyon olmuşuzdur. Batshuayi ile şeyle falan. Bakalım hayırlısıyla bir şampiyonluk. Ben hala görmüyorum, bakmıyorum bile. Evet, hazır mıyız dostlar? üç, iki, bir. Ofis şampiyonluk ucundan gitmiş. Olsun. altı puanla. Ziraat şampiyonu Galatasaray. UEFA Süper Kupa Barcelona'nın, Şampiyonlar Ligi Leipzig'in, Avrupa Ligi Fener bayağı iler-, ilerlemiş. Porto. Bakalım biz ne yapmışız ya? yirmi birinci olmuşuz. Playoff'ta Lazio'yu geçmişiz. Bakalım bir dakika. Ardından Lille'ye elenmişiz. Tüh. Olabilir. Fenerli Young Boys'u geçmiş. Galatasaray Karabağ'a elenmiş. Ardından Fener Prah'ı geçmiş. Karabağ elenmiş Porto'ya. Porto ardından Fener finalde kaybetmiş. İlginç. Yapacak bir şey yok. Ama bu rebuild gayet başarılıydı. İki kez şampiyonluğu kaçırdı. Ki olsun. Yani normalde beş sezon diye planlamıştım. Fakat, e, eller şey almadı. Yani durum normalde beş sezon diye planladım ama uygun olmadı bir türlü beş sezon yapabilecek şeyim kalmadı çünkü. Bakalım istatistiklerde Piatek yirmi dört gol, Batshuayi on dokuz gol, Silas on sekiz, Cengiz on dört on dört, Berkay yedi on bir. Yani gayet iyiydi. Bayağı. Bono da sonradan geldi, bizi taşıdı az da olsa. Ama olsun. Bakalım.
Evet. Bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Yani ben beş sezon diye planlamıştım fakat okuduğum habere göre Emre Belözoğlu bir buçuk yıllık anlaşma yapmış. Biz iki sezon yaptık. Gayet iyiydi. Yani Avrupa'ya gittik. İlk sezonda şampiyonu ucu ucuna kaçırdık. Olsun. Olabilir. Fener şansı diyelim Emre Belözoğlu için. Sıradaki Rebuild'lerde görüşmek üzere. FutbolTacus'a abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayalım dostlar. Ve kardeş kanalımız Bir Oyun T V'ye de abone olalım. Dediğim gibi iki bin abone özel çekilişle bir kişiye aranızdan F C yirmi beş oyununu hediye edeceğiz. Bir ki, on bin abone ise bir kişiyi maça götüreceğiz. Tüm masraflar karşılanacak dostlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayalım.